Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 12 Aralık Perşembe günü teraziler. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, bir demet çiçek çıkmış, bir erkek yüzü çıkmış. Belki bu sizsiniz, belki karşınızdaki kişi. Bir erkek bir bayana bir çiçek uzatıyor ya da çiçek gönderiyor. Yolunuz açık. Bir şeyleri yoluna koyma peşindesiniz. O hırsınız sizi yiyip bitiriyor. Varmak istediğiniz o zirve. O zirveye gelemezseniz sizin içiniz rahat etmeyecek zaten. Sizin aklınızda iki tane, hatta birçok şey var ama şu an önemli olan parayla ilgili iki tane konuyu çözmek. Onu çözdükten sonra zaten yüreğinize su serpilecek. Bir kişiye, şey, birçok kişiye dallarınızı uzatacaksınız. Bu aileden birileri olur, çevrenizden kişiler olabilir. Yani yine yapmayacağım deseniz de, inat da etseniz, artık vicdanı kaldırdım da deseniz yine vicdanınız el vermeyecek ve birilerine maddi manevi ne gerekiyorsa yapacaksınız. Sadece sizin dilinizde var. Yani yapmayacağım, etmeyeceğim, iyilik yaramıyor kimseye diyorsunuz ama yine en önce koşturan sizsiniz. Vicdanınız ön planda gidiyor. Ama sizin çok paralarınız savruluyor. Yani bir yerlere gidiyor. Yani belki tutamıyorsunuz, belki cömertlikten dolayı böyle oluyor. Ya da başkaları sizin paranızı harcıyor. Yani kendinizin aşırı bir lüks harcaması yok. Bazen lüksü de biliyorsunuz. Azı çoğu da harcamasını, çok azkene az harcamasını, çok çokkene çok harcamasını da seviyorsunuz ama kendinizi hep arka planına atıyorsunuz. Hep sevdikleriniz ön planda sizin. Ama fazla da şımartmayı da sevmiyorsunuz. Ona göre davranacağınız şeyleri planlıyorsunuz aslında. Kafanıza çizdiğiniz bir şeyler var. Ama gıptayla bakacaklar hayatınıza. Sizin zaten yapmak istediklerinizi yapmadıktan sonra içiniz rahat etmeyecek. Önünüzde çok önemli süreçlerden geçeceksiniz. Bu hafta bir hafta ve ikinci hafta sizin için çok önemli olacak. Kararlarınız için, yatırımlarınız için, fedakarlıklarınız için, harcamalarınız için. Bu bir iki hafta sizin için çok çok önemli olacak. Telefonun ucunda sizin bekleyen kişileriniz var. Sizden destek bekleyen, yardım bekleyen, yani en yakınlarınız ya da sevdikleriniz. Her şeyi harekete geçireceksiniz. Bir bolluk bereket içinde olacaksınız. Nasıl düştüyseniz de o şekilde zirveye çıkmasını bileceksiniz. Şu an her ne kadar da umutlarınız tükenmiş de olsa yani yine yapacaklarınızdan geri kalmayacaksınız ama tahammülünüzü tüketen kişiler var. Yani Anlayışsız kişiler. Sizin beyniniz zehir gibi çalışıyor. Çok farklı çalışıyor ama anlayışsız kişilere, anlamayan kişilere tahammülünüz yok. İstiyorsunuz ki hemen sizi anlasınlar. Hemen gözünüzle baktığınız zaman çözsünler istiyorsunuz. Ama böyle bir şey yok. Herkesin beyni sizin gibi çalışmıyor. Onu ilk başta söyleyeyim size. Bu anlayış olduğu sürece de anlaşabildiğiniz kişiler çok az. Sizi anlayabilen kişiler. Daha doğrusu kalmamış bile de birkaç kişi haricinde anlamayan kişiler de var. Yakın zamanda anlayacaklar sizin ne demek istediğinizi veya ne yapmak istediğinizi. Çözemiyorlar kolay kolay sizin ne yapmak istediğinizi. Ama kimseye bir zararınız yok. Kimseye verilmiş bir maddi manevi canını acıtacak şekilde hiçbir şekilde hiçbir şeyiniz yok. İncitmekten çok korkuyorsunuz. Gözyaşlarınız içinize akıtıyor sizin. Yani içinize akıtıyorsunuz gözyaşlarınızı. Tuttuğunuzu kopartacaksınız. Tuttuğunuz altın olacak sizin. Çektiğinize çok değecek şeyler var. Sırtınızda yine birilerini taşıyorsunuz. Buraya baktığım anda sırtınıza birisi binmiş. Sırtınıza binmiş, çekiyorsunuz. Kalabalığın içine doğru gideceksiniz. Bir kalabalık var önünüzde. Artı masraf çıkıyor sürekli. Yani hesapta olmayan bir ödemeleriniz çıkıyorsun. Borcunuz kimilerinizin var, kimilerinizin yok ama tam bitti derken yine bir şeyler açılıyor. Ama çok güzel yerlere geleceksiniz. Siz böyle bazen karamsarlığa giriyorsunuz. 3-5 ay daha böyle mi gidecek, böyle mi gidecek? Her şey bu ayın içinde olup bitecek aslında. Hayalleriniz, dilekleriniz veya işiniz, gücünüz, kariyeriniz, yatırımınız. Her şey ay sonuna doğru bitmiş olacak. Yatıp kulağınızın üstüne dinleneceksiniz artık. Koşa koşa telaşlı bir şekilde bir yerlere gidiyorsunuz. Yani yollarınız da bol olacak aslında. Yılbaşında zaten evde geçirmeyeceksiniz çoğunuz. Ailenizin yanına mı gideceksiniz ya da sevdiklerinizle mi geçireceksiniz ya da farklı bir planlarınız mı var? Bunları şey yapacaksınız. Aslında eğlenmek de değil de sevdiklerinizi görmek diyelim. Beraber bir arada geçirmek diyelim. Duvaklı bir gelin çıkmış. Bir tane de damat çıkmış.
Son çaresiniz. Son çare derken de şunu açayım. Birileriniz anlamayabilir ne demek istediğimi. Yani beni kurtar diyen burada sarılan çok kişi görüyorum sizde. Bakın psikolojik olarak belki beni kurtar diyen birileri var. Belki maddi yönden size sarılmışlar. Yani yaparsa o yapar diye dayanan kişiler de var size karşı. Sanki hayatınıza bir sihirli değnek değecek. Neredeydim, nereye geldim diyeceksiniz. Olmak istediğiniz yere varacaksınız. Yani olmanız gereken yerde olacaksınız. İstediğiniz kıvama getireceksiniz hayatınızı. Ama düşmemek için de bir daha elinizden geleni yapacaksınız. Çünkü çok böyle kulağınıza küpe olmuş ve ders aldığınız çok şeyler var. Düşmemek için elinizden geleni yapacaksınız. Kimseye o da minnet etmemek için. Şurada aile toplantıları ya da iş toplantıları olacak. Görüşmeleriniz hızlanmaya başlayacak. Şu an ay sonuna kadar toparlayacağınız ve temizleyeceğiniz borçlarınız var düze çıkmak için. Yani borç bırakmayacaksınız. Çok üzülmüşsünüz birinin vefatına. Birisi vefat etmiş ve siz çok üzülmüşsünüz. Çok çağıranınız var sizi de yoğunluktan dolayı ya da farklı bir nedenlerden dolayı gidemiyorsunuz bir yerlere. Sizin birinizin kariyeri çok yüksekte olacak. Öyle böyle değil. Kariyeriniz çok yükseklerde olacak ve oradan inmemek için de elinizden geleni yapacaksınız. Oklar yukarı doğru gösteriyor. Sizin özlediğiniz birileri var. Özlem duyduğunuz birileri var. Onlara da kavuşmak için elinizden geleni yapacaksınız. Bütün dertler, çileler kapınızın önünden süpürülüp gidecek. Siz birini taşıyacaksınız. Hem kendiniz taşınacaksınız hem de birini taşıyacaksınız. Bir, iki haneyi farklı yerlere taşıyacaksınız. Rahat ettirmek için.
Çok güzel gelişmeler olacak. Tadını çıkartacağınız çok şeyler olacak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.